Bence sadece benim için gelmedi. Büyük bir sevkiyatın peşinde.
Adamlarına söyle, silahlarını indirsinler.
Ben ölsem de bitmedi, yaşasam da bitmedi.
Demek ki abimi gerçekten seviyor. Yoksa dayımı kim karşısına alır?
Hudutsuz Sevda dizisi yeni sezonunda neler oluyor? Dizin yeni sezon ilk sahnelerinde Halil İbrahim'in Zeynep'e gereken tepkiyi fazlasıyla verecek. Çünkü Halil onun için her şeyi fazlasıyla yerine getirdi diyebilirim. Zeynep'in biraz daha burnunun sürtmesi gerekecek. Yeni sezonda diziye dört muhteşem oyuncular katıldı. Erkan Can ve Engin Benli, Koray Şahinbaş gelişinden hemen sonra Burak Çelik, Hudutsuz Sevda dizisinin kadrosuna dahil oldu. Evet, yirmi altı Eylül'de Perşembe günlerine yeni senaryosuyla damgasını vuracak dizimize katılan yeni aileler, Hudutsuz Sevda'nın nefes nefese ilerleyen senaryosunda tansiyonları artıracağını söyleyelim. Bu sırada Damla rolüne hayat veren Hayal Köseoğlu'nun olmaması dikkat çekmişti. Bu durum ayrılık söylentilerine neden oldu. Fakat güzel oyuncunun sağlık sorunları nedeniyle okuma provasına katılamadığı öğrenildi. Güzel oyuncumuzun sağlık durumu normale döndü, sete çıkmaya hazırlanıyor. Evet arkadaşlar, Hudutsuz Sevda dizisinin yeni sezonunu sabırsızlıkla bekliyoruz diyenler aşağıdan yoruma yazmayı unutmasınlar. Burada tanıtım videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.